Selamlar herkese. Ee, ilk defa şey yapıyorum. Seansın içinde video çekiyorum. Çünkü bugün yapacak, takip edecek bir kağıdım da yok. Yani biraz uzaktan bakıyorum e, borsaya. Hazır uzaktan bakıyorken de boş durmayayım dedim. Bir tane e, video yapayım. Bir arkadaş Doğan Holding'i istemiş. E, ona da hemen bir bakıvereyim istedim. Ben de ben de merak ettim. Bakalım neymiş ne değilmiş. Şunları bir temizleyeyim müsaadenizle. Tabii bunu seans içinde yapıyorum. Seans içinde bunu izlemiş olursanız eğer seans sonunda da kontrol edin e, fiyatı. Şimdi arkadaşlar e, kritik iki sıfır yedi e, kritik bir fiyat ve bunun üstünde kalmaya çalışıyor. Burası çok önemli. Yani mutlaka ve mutlaka eğer kısa vadede yukarı tepki beklentiniz var ise iki sıfır yedinin altına e, bu fiyatın gelmemesi lazım. E, Çünkü bu kağıdın bir trend yapıyor dememiz için e, iki on sekizin üstüne doğru gitmesi lazım ki fiyatın kısada bir trend yapıyor diye bilelim. Ama e, tabii bunun için iki sıfır yedinin altı e, biraz tehlikeli oluyor. Hem elli günlüğün altına inmiş oluyor. E, hem bir desteği kırmış oluyor ve diğer desteğe doğru bir fiyat hareketi o saatten sonra beklemek mümkün olabilir. iki sıfır üç desteğine doğru. iki sıfır üç desteğinde tutunamazsa bir doksan sekiz e, desteği kalıyor önünde ve artık burada kısa vade için bir trend yapma ihtimali yok oluyor arkadaşlar. E, buranın bir trende dönüşmesi için de iki on birin e, kırılıp iki on sekizin üstüne fiyatın bir şekilde kendini atabiliyor olması lazım. E, kağıda bu zaviyeden bakarsak e, daha iyi bir strateji kurabiliriz gibi geliyor bana. E, dolayısıyla burada kısacılar için, yani kısa vadede bir trend beklentisi olan arkadaşlar için önemli olan seviye iki sıfır yedilik seviye. iki sıfır yedinin altı e, görünümü bozabilir ve sırasıyla iki on biri ve iki on sekizin kırılması e, gerekiyor. Bir trend var, bir trend oluşuyor diyebilmemiz için. iki sıfır yedinin altına sarktığında da iki sıfır üç ve dediğim gibi bir doksan sekizlik destek seviyeleri var. Onun altında da bir doksan üç tutunma olmazsa bir doksan üçlük destek seviyesi karşımıza çıkıyor. Tabii iş buralara gelirse, yani şu fiyatların şu bölgeye inilirse kısa sürede bir trend yapma olasılığı da kaybolmuş oluyor ve o saatten sonra durduğu yerde yine bir e, hafif bir tepki yükselişi ve yataylaşma izleyebiliriz. Ama burada dediğim gibi e, bir trend beklentisi var ise iki sıfır yedinin altına, bu benim görüşüm, inilmemesi gerekli arkadaşlar. iki sıfır yedinin altı biraz vadenizi uzatabilir. Formasyon oluşumu yok. Ee, bakıldığı zaman. Başka da e, görünen bir durum yok. Şimdi soruyorsunuz sizin beklentiniz ne diye. Ee, benim beklentim bazen öngörülerim oluyor, beklentilerim oluyor ama ben beklentimi paylaşmıyorum. Yani buradan ne olur, buradan yönü ne olur sorusuna ben cevap vermiyorum bu kanalda. Şimdiye kadar da vermedim. Ben burada, ben bir de teknikte seviye seviye takip etmenin daha doğru sonuçlar doğurduğunu yıllar boyunca artık bunu tecrübe ettim. Yani <clears throat> burada bir dalga var. Atıyorum burada bir dalga var. Elliott itki dalgası bir, iki, üç, dört, beş gidecek bu. Şu fiyata gelebilir. Yani buna böyle bakmak bana artık tecrübelerim bana onu öğretti. Doğru gelmiyor. Seviye seviye kontrol edip seviye seviye düşünmek daha doğru geliyor. O yüzden bence hani futbol takımları gibi, yani diyorlar ya maç maç hedef koyalım. Yani maç maç hedef koyun. Bence bu daha iyi. Strateji kurmak bakımından daha iyi sonuçlar doğurabilir. Ben biraz artık yani artık biz onu tecrübe ede ede bunun daha sağlıklı olduğunu ben yıllar içinde gördüm. E, tabii bir hedef nerede konur? Formasyon varsa bir hedef konur. Ama burada bir formasyon olmadığı için bir hedef söylemenin de bir anlamı yok. Eğer burada bir formasyon olsaydı yukarı yönlü, işte formasyon bize iki otuz işaret etseydi iki otuz beklentisi çanaklarda söylüyorum çünkü çanak var diyorum. Katlama noktası da burası. Çanağın veya paralel kanal var, katlama noktası burası. Ee, veya işte obo var, şey tobo var, katlama noktası burası. Bunları söylüyoruz ama burada formasyon yok. Formasyon yokken de bir hedef koymanın bir anlamı yok. Ee, o yüzden ben seviye seviye hareket edilmesini e, daha doğru olacağı görüşündeyim. Söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bol kazançlar.